Gaziantep'in nabzını tutmaya devam eden Kanal 5 bu kez vatandaşlara son dönemde artan fahiş fiyatları sordu.
Yüksek fiyata ürün satan insanlar ölümü düşünmüyor. Vicdan merhamet kalmamış. Kardeşim, tel alacaktım. Tel, kalnemizi tel.
Evet.
Bir yere gittim 200 lira. Bir yere gittim 70 lira. Bir yere gittim 40 lira.
Bu kadar ki bir üç yerde fiyatlar değişiyor.
Ya bunun hepsi de para kazanıyor. 40 liraya veren de para kazanıyor. 70 liraya veren daha fazla kazanıyor. 200 lira veren de benim olduğum için, hatırım için o fiyata veriyor. Bu kadar fahiş fiyat olmaz. Buna bir denetim getirilmesi lazım. İlgilenilmesi lazım. Yani karşının vicdanına bırakılmış, gönlünün istediği fiyattan mal satıyor. Bu olmaması lazım. Etiket asmıyorlar. Sattıkları malın etiketini asmıyorlar. Bunlara bir çözüm getirilmesi lazım. Yoksa yani çok dramlar olur. Ben dün elma sordum.
Evet.
125 lira, 125 lira. Biz nerede yaşayık? Avrupa'da mı yaşayık biz?
Bazı yerde 50 lira, 60 lira, 40 lira var.
40 liraya aldım. Şıkıcan'dan, Suriyelilerden 40 liraya aldım. Ya bu vicdan mahremiyet üzerinde etiketi yok. Kafadan gelen kafasına göre sıkıyor. Pınarın başından başlayacak. Haldan başlayacak, sebze halinden, tarladan başlayacak. Sen kaça satıyorsun, aracı ne kazanıyor, halcı ne kazanıyor, bakkal ne kazanıyor, onları araştıracak. Ben vatandaş olarak ilgilenemem. Benim hakkımı arasınlar diye 600 kişi göndermişiz oraya. 600 kişi ne yapıyor mecliste? Onlar ilgilenecek. Yazık.
Bu diyorsunuz.
Vallahi gidişat iyi değil. Kimi şikayet edeceğiz ki?
Ha.
Kimi şikayet edeceğiz? Yani şikayet edecek bir yeri yok yani.
Evet. Denetliyorlar ki ha.
Denetlemesi lazım ama maalesef denetleme olayı yok. Sıfır.
Efendim bu fahiş fiyatlar, yani yüksek fiyatlardan vatandaş dertli. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Evet. Valla şimdi şöyle, ben de dertliyim ama aslında şöyle bir durum var.
Evet.
Bunun birazını esnaf yapıyor.
Evet.
Yani esnaftan gelen kaynaklanıyor yani bu pahalılık.
Evet.
Bana göre öyle yani.
Dediğiniz gibi et bir yerde 350 lira, bir yerde 700 lira, 600 lira mesela.
Kontrol yok. Evet, evet. Evet. Evet.
Bunu nasıl buyurun?
İşte kontrol olmadığından o.
Evet.
Yani kontrol olsa devamlı öyle olmaz. Denetim yapılmadığı için vatandaş da o vicdanına bağlı istediği fiyata satıyor.
Her
Şikayet olunca diyor ki işte ilgileniyoruz, yapacağız, tamam diyorlar. Geçir diyorlar.
Fiyatlar evet yüksek. İnsanlar yani geçinmekte sıkıntı yaşıyorlar.
Evet.
Bir şey alırken düşünüp düşünüp alıyorsun yani. Mesela eskiden 2 kilo alıyorsan şimdi 3-5 tane alıyorsun.
Hı hı.
Öyle çıkıyorsun marketten yani.
Tabii eksik.
Fiyatlar yüksek evet.
Evet.
Geçinmek zor. Bir insan kendi vatanında şöyle rahat gezemiyor, tozamıyor, bir şey alamıyor. Yani sıkıntı yaşıyoruz. Bir Türk'ün Türkiye'de yani daha güzel geçinmesi gerekir. Türk gibi geçinemiyoruz. Yani sanki dışarıdan mülteci gelmişiz, o şekilde yaşamaya çalışıyoruz yani.
Evet.
Peynir olsun, et olsun.
Çok değişiyor. Bir markette başka bir Hı.
Şimdi bunlar pahalı ama gidiyorsun mesela kasaba gidiyorsun. Kasap içine artık su mu basıyor, bir şey yapıyor. Bakıyorsun evde pişiriyorsun, yarıya düşmüş. Evet.
Evde
Peynir desen içine nişasta atıyorlar.
evet.
Yani bir şey, gıda güvenliği de yok. Denetimi yapılıp tabii yapılmadığını belediyeler daha iyi bilir ama sanki yetersiz kalıyor.
Hiç bu evet.
Ben öyle düşünüyorum. Yetersiz yani denetimler yetersiz.
Ben bir Giresunluyum.
Evet.
Gerçekten fiyatlar çok yüksek yani. Her yerde, yemede, içmede, giyimde. Ben de bir esnaf adamım ama yok yok.
Antep'te mi esnafsın Giresun'da?
Ben Giresun Bulancak ilçesindeyiz.
Giresun'da. Bulancak. Evet.
Evet. Bu Antep'e göre bizimkiler biraz daha uygun gibi geldi bana.
Ha, Antep biraz daha.
Biraz daha pahalı yani yemek konusunda filan.
Hı.
Sebzeli yemekler filan bizim oralarda 100 lira, burada 140 filan öyle yani, evet.
140, 150 gibi. Evet. Evet.
Ama etli yemekler biraz daha pahalı tabii, dönerler filan.
Vallahi akşam yatıyoruz, sabahleyin kalkıyoruz, fiyatlar değişmiş.
Evet.
Yani buna çareyi halkımız bulacak. Yani halkımız uyanacak, görecek, bunun mücadelesini verecek. Nasıl verecek? Örgütlenerek verecek, değil mi?
Valla yüksek fiyatlar hakkında ne düşünüyoruz? Şu an aile fertimiz hepimiz çalışıyoruz, yine de yetiştiremiyoruz.
Hmm.
Yani ne olacak? Sonumuz çok kötüye gidiyor. Bu Suriyeliler burada olduğu sürece bizler daha hiç toparlanamayız.
Evet. Evet.
Ve Suriyelileri de geçtim, her vilayetten geliyoruz yani.
Evet.
Artı Allah sonumuzu hayra getirsin diyelim. Eti terk edik zaten. Et bize o kadar pahalı geliyor ki. Tavukları da artı ölüsünü mü yediriyorlar, derisini mi yediriyorlar arasını biz de bilmiyoruz. <laughs>
Fiyat.
Zaten ekonominin durumu belli.
Hı.
İnsanlar bir şey harcayamıyor.
Evet.
Aldıkları maaşlar da kendisine yetmiyor zaten.
Evet.
Sorun bu zaten. Yani aldığı maaştan harcaması karşılamıyor birbirini.
Değil mi? Tabii kirayı bile karşılayamıyor değil mi?
Kirayı bile karşılamıyor. Bugün bir asgari ücret 22 bin lira değil mi?
Hı. Hı.
Bu adam zaten 12 bin lirayı ev kirası veriyor ortalama.
Evet.
Yani bunun suyu var, elektriği var, ulaşımı var.
Bir şey kalmadı.
Yani zor gerçekten, insanlara gerçekten zor. Misal adam sebze halinden alıyor salatalığı.
Hı hı.
Misal Perlikaya bölgesine satıyor. Ne kadara? O 10 lira oradan alıyor, 20 lira oraya satıyor. Karataş'taki adam ne yapıyor? Oradaki aldığı salatalığı geliyor 40 liraya satıyor.
Değil mi?
Söyleyince de ben nakliye parası veriyorum diyor. O da kendine göre haklı. Öbürü de kendine göre haklı. Ama zaten yani sabit bir fiyat olması lazım. İncelenmesi lazım, denetlenmesi lazım.
Ha, evet.
Yani zaten sıkıntı burada.
Yeteri kadar denetleniyor mu?
Denetleme yok zannetmiyorum yani.
Kim denetlemesi gerekiyor bunu aslında?
Ya bunu görevli olan aslında ilk önce bu belediyelerin işi zaten sonuçta yani.
Belediye. Ha.
Belediye bunun üzerine durması lazım. Ne bileyim yani bir kanun, nizam olması lazım. Yani herkes kafasına göre mesela ben fiyatı oraya attırayım, şu fiyat olsun dememesi lazım yani. Ya genelde biz mesela böyle şikayetleri zabıtayla görüşüyorsun.
Şikayet ettiniz mi? Ha, belediye.
Belediyelere başvuruyoruz. Aslında şikayetlerimiz öyle.
Belediye ne diyor?
Belediye konuyu incelemeye aldığını söylüyor. Öyle devam edip gider zaten.
Ya burada çok yani bu fiyatın belirlenmesi çok şey var. Çok faktör var yani.
Hı.
Çok faktör var. Maliyet en önemlisi de maliyet tabii ki de.
Tabii.
Maliyet. Bir de herkesin koyduğu kar marjı farklı farklı da olabiliyor.
Hı.
O da olabiliyor.
Evet. Bir de kardeşim bu denetimler konusunda ne düşünüyorsunuz? Yeteri kadar denetim oluyor mu acaba?
Denetim
Olması gerekir.
oluyor.
Oluyor. Hı.
Oluyor.
Oluyor.
Denetlenmiş hali bu. Şikayet edecek bir şey yok. Olan bu.
Ha.
Bunu kabul edeceksiniz yani.
Hı.
Herkes kabul edecek bunu. Şikayet edilecek bir durum olursa zaten denetim çok iyi bence.
Peki.
Denetlenmiş hali bu.
Emekliyi, tarımcıyı, asgari ücretliyi maalesef son zamanlarda baya mağdur oldu yani.
Evet.
Onun için umutluyuz, bekliyoruz. Fiyatları anormal.
Fiyatlar anormal yüksek.
Yani yüksek. Bize verdikleri maaşın bir değeri yok. Ne yapalım yani? Allah yardım eylesin evi kira olana.
Evet.
Bizlerde o kabahat yani o bizim maalesef vicdandan çıkıyoruz. Çıkart uğruna yani dengesiz bir piyasa var.
Vatandaş olarak. Evet. Hı. Esnaftan mı kaynaklanıyor demek istediniz?
Esnaftan kaynaklanıyor. Tabii ben de esnafım çocukluğumdan beri.
Evet.
Günah yani, yazık.
Hı.
Kazanca göre tabii ki yüksek.
Hı.
Ev kiraları, faturalar.
Hı.
Asgari ücret bir insan ancak faturalar veya ev kirasını karşılayabilir. Emekli bir insan ev kirasını bile karşılayamaz. Biraz bizim insanlarımız da adaletli değil.
Hı.
Bir de tarım ülkesi, hayvancılık ülkesi olmasına rağmen yaptırılmıyor mu? Yapmıyorlar mı? Neden yani bizim ülkemizde bunlar uygun değil fiyatları?
Ha.
Eskiden evde bir kişi çalışırken herkes geçinebiliyordu.
Hı.
Şimdi neden kimse et alamıyor? Bence bir asgari ücretle çalışan birisi et alamaz. Ben alamıyorum mesela. Alma imkanı yok ve geri zekalı olmaya doğru gidiyoruz. Çünkü doğru düzgün beslenemiyoruz.
Abi fiyatlar ister istemez yüksek. Ben bu şehir dışından geliyorum zaten. Ben burada yaşamıyorum.
Evet. Nerede yaşıyorsun abi?
Ben Alanya'da yaşıyorum.
Evet. Ha.
Yaklaşık 10 yıldan beri oradayım ben.
Ha.
Ama buraya geliyoruz.
Genel zaten konuşuyoruz fiyatlar.
Genel tabii genel olarak konuşuyoruz.
Hı.
Çünkü oradaki fiyat rakamları da çok yüksek.
Evet.
Ben o kadar turistin içerisinde inanır mısınız?
Hı.
Orada buradan daha çok uygun yemek yeri yiyebiliyorum yani.
Daha uygun yerlerde, Alanya gibi bir yerde ben orada daha uygun yemek yiyebiliyorum yani.
Antep daha pahalı mı?
Antep daha pahalı oluyor. Niçin pahalı oluyor bu da? Gastronomi şehri olduğu için artık ne diyorlar ona?
Hı?
Gastronomi artı yemek bilmem neyi. Tamam, yemeklerimiz çok güzel olabilir ama bu kadar da pahalı olması yazık, insanlara günah yani.
Evet.
O gün gördüm ben bir yerde gördüm.
Senin aynı.
Adam arabanın arkasında satıyor.
Evet.
Taze salatalık 10 TL diye yazmış.
Aha.
He, az ileriye gittik, bir başka bir marketin önünde ne kadardı? 22,5 lira mı ne yazıyordu.
Evet.
Yani bu kadar fahiş fiyat asla olmaması lazım ama maalesef yapacak bir şey yoktur.
Şaka. Hı.
Ha, bunun için de
Ne yapalım?
ne yapabiliriz ki ne? Çok yani bunu konuşulacak çok şey var.
Denetim mi?
Yani denetim olması lazım, başka şey olması lazım.
Tabii.
Çünkü görüyoruz burada. Misal şöyle bir şey. Ha, belediye olarak da karşılaştırmak hiçbir zaman istemem de. Misal Tahmazoğlu var, belediye başkanı.
Ha?
Adam çok dört dörtlük işler yapıyor.
Evet.
Çünkü görüyoruz burada adam yazmış, diyor ki ne kestir al diyor, kıyma diyor 300 lira diyor. Tahmazoğlu gitti bir denetim yaptı geldi. Şimdi yazmış adam kestir al kıyma diyor 600 lira diyor. Ne alaka, çünkü içerisine başka bir şey katmasa bunun uygun hiçbir zaman yapamaz.
Ay canım benim.
Çünkü bir malzemeden çalmadığın süre içerisinde asla o işi ucuz yapamazsın yani, ne olursa olsun.
Çok doğru söylüyorsun.
Toplum olarak ilk önce biz kendi kendimizi düzeltmediğimiz süre içerisinde zaten biz boşuz yani.
Tabii.
Ne olursa olsun boşuz. Biz toplum olarak kendimizi düzeltmediğimiz süre içerisinde ne baştakini düzeltebiliriz.
Mutlaka. Bir ahlak sorunu var.
Ahlak diye bir şey kalmadı ki.
Kalmadı.
Ahlak diye bir şey kalmadı yani maalesef artık.
Evet, evet, evet.
Aldığımızı daha aylık yatmadan eksiye düşüyoruz.
Denetimler konusunda ne düşünüyorsun? Yeterli.
Denetim hani yapılmıyor, yapılıyor mu? O büyük marketlerin hiç zabıta baskın yaptı mı?
Ya bu sanki...
Zabıtaların elinde denetim.
Denetim yok. Zabıta etiket yok.
Evet. Evet.
Bir de alıyor beşe satıyorlar. Lahmacun yaptırıyorsun, bir yumağın yarısı lahmacun olacak.
Evet.
Ufacık fındık lahmacun yapıyorlar böyle.
Aha.
Ekmekler ufak, denetim hiç yok.
Evet.
Bunu belediye denetmesi, neymiş serbest piyasa. Ne serbest piyasa? Devletin elinde bu. Özel zamanı çıktı ya serbest piyasa.
Evet.
Bu devletin elinde değil mi? Devlet bir kanun çıkarsın, denetim olsun.
Evet.
Denetim sıfır. Bize bizim zamanımızda fişi kontrol eder, biz gitmeden, zabıta gitmeden etiket, tabii emeklisiyim.
Evet. Siz de zabıta olarak emeklisiniz.
Etiket koyamaz. Biz gittiğimiz etiket Allah vere koymasınlar. Etiket alış bu kadar, satış bu kadar olması lazım. Koyması lazım. Domates, bütün sebzelere, meyvelere.
Sıkıysa de ondan sonra de, sıkıysa vatanı de, vatandaşı.
Tabii tabii. Yani, dükkan kapanma yok şimdi. Esnaf kapatmıyor diye ceza geliyor. Ceza olmaz. Adam dükkanı kapanacak, kasap, fırıncı, hangi esnaf olursa olsun.
Tabii.
10 gün 15 gün encümende karar çıkacak, kapanacak o dükkan. Kapatma yok.
Kapatma yok.
Kapanacaksın.
Kapatma yok.
Adam niye alıyor 10 bin TL ceza, 20 bin TL ceza yiyor.
Tabii, tabii.
Çıkar diyor bunu halktan.
Tabii.
Ama kapattı 10 gün 15 gün iş yerini.
Doğru olduğunda.
Zabıtaya diyorum ki ben zabıta arkadaş burada fiyat fahiş. Biz karışamazdık burada serbest piyasa. Bunu diyen zabıta. Zabıta niye var o zaman?
O fahiş fiyat senden benden kopuyor.
Hı.
Senden benden kopuyor fahiş fiyat.
Bizlerden kaynaklanıyor.
Evet.
Evet. Nasıl mesela?
Şimdi birinci dükkana git, bir fiyat, öbür dükkana git bir fiyat, üçüncü dükkana git daha bir fiyat. Bu nedir? Nedir bak, burada denetim yok. Denetim olsa bunlar olmaz. Evveli fırına gelirlerdi, ellerine bakarlardı, tırnaklarına bakarlar, temiz temiz değil mi, ekmeğe de. Şimdi öyle bir şey yok. Ne yapmışsan sen sana, ne yapmışsan bana, olmaz mı ki? Şimdi denetim, denetim, denetim. Şimdi denetim olursa sen bir şey yapabilir mi? Çekinirsin. Bir de bölgedeki vatandaşla düşünürsün. Ama şimdi ki ben bu vatandaşın cebinden alayım, gerisi de ne derse etsin. Kıyma bazı yerlerde bak ben kendim alayım. Bazı yerde 300-350 kağıt kıyma. Ha, o da nasıl kıyma? Hiç adam kıyıp getiriyor. Bazı yerde de 250 kağıda 3 günlük kıyma. Al da iyi bakayım onu.
Göçmenleri doldurursan buraya ev kiraları al başını gider. Bir güne kadar hangi hükümetler ev sahibiyle yüz göz olmuş, kiracılarla yüz göz olmuş. Asgari ücreti 22 milyon, ev kirası 10 milyon, 15 milyon.
Evet.
Bunu nasıl geçinecek? Bu adam avradına bir terlik almayacak mı? Bu adam evine barkına bir yiyecek götürmeyecek mi? Bu boşanmalar niye artıyor arkadaşım? Neden artıyor? Yani bir araştırın bakayım. Senin zabıtan var, senin memurun var, senin serbest piyasa değil. Ya bırakın bu ayakları, serbest piyasa diye bir şey yok kardeşim. Senin devletin var, memurun var, zabıtan var. Denetleyemez mi? Sen bunlara maaşı niye verin o zaman? Niye verin sen bu maaşı, milletin parasını niye dağıtın kardeşim? Niye verin o zaman?
Bir yerde görüyoruz fiyatlar mı diyelim ki peynir bir yerde 150 lira, bir yerde bakıyoruz başka 300 lira.
Kardeşim tamam işte zabıtan var senin, bu zabıtalar ne işe yarıyor?
Başka bir yerde tabii tabii.
Ha onu söyle. Niye vereyim ben bu hakkımdan, ben çalışıyorum hakkımı niye vereyim ben, niye dağıtayım ben bu adamları o zaman denetlemiyorlarsa? Mecbur denetleyecek bunu işte.